Bakınız burada Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisindeki bu güzel ifadelerinden sonra men bende-i Kur'anen eğer candarem diye ifade ettiği, yani canım bedenimde olduğu müddetçe ben Kur'an'ın yolunun yolcusuyum. Ben Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun tozuyum. Toz olmaya hazırım cümlelerini biraz açmak isterim sevgili kardeşlerim. Hazreti Muhammed'in yolunun yolcusu olmak, onun yolunun tozuyla Allah'a gitmek ne demek aziz kardeşlerim? Her konuda olduğu gibi bu konuda da bizim örneğimiz sahabe-i güzin efendilerimiz, Allah şefaatlerine nail eylesin. Şunu arz etmek isterim. Tam yeri gelmişken şunu sizinle paylaşmak isterim. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün Mescid-i Nebi'de ashab-ı güzinle otururlar, sohbet ederler sevgili kardeşlerim. Derken içeriye sahabe-i kiramdan birisi elinde bir paketle, elinde bir poşetle bugünkü ifadeyle gelir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sokulur. Fidâke ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam babam senin uğruna feda olsun ya Resulallah. Üzerinizdeki elbise biraz eski gördüm. Size bir elbise hediye getirdim, entari getirdim. Kabul buyurur musunuz der. Sahabe-i güzinden o elinde paketle poşetle gelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle teklifte bulunur. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hediyeyi kabul eder. Paketin içerisinde bir entari, bir gömlek vardır, bir mintan vardır. Dakikalar geçmez ki bir sahabi ayağa kalkar. Ya Resulallah, sana hediye edilen bu elbiseyi bana verir misin der. O mecliste Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmaîn hepsi oradadır. Hiçbirisi bir şey demez ama Ömer Efendimiz ayağa kalkar, otur der. Otur ey filan, bilmez misin ki Resulullah'ın üzerindeki entarisi, mintanı, gömleği eskidir. Bu kardeşimiz Allah'ın Resulüne yeni elbise getirmiş, bırak Resulullah giysin der. Sevgili kardeşlerim, değerli müminler, Ama o sahabi hani istedi ya, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e otur ya Ömer der, otur karışma der ve elindeki paketi sahabiye, o elbisesini isteyen sahabiye uzatıverir. Buyur der, buyur sen giy, sana helal olsun der ve paketi alıp çıkarken Hazreti Ömer Efendimiz yine kızar adama. Be adam der, Allah'ın Resulü'nün üzerindeki elbiseye bak. Kardeşlerim, kardeşlerim, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diye bize tarif edilen Habibi Edibi Muhammed Mustafa'm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Kur'an'ın ifadesiyle Hatemül Enbiya olan Hazreti Muhammed Mustafa, Cenab-ı Hak Peygamberimizden önceki peygamberlere güzel şekilde hitaplarda bulundu. Hazreti Musa Kelimullah'tır. Hazreti İsa Ruhullah'tır. Hazreti İbrahim Halilullah'tır. Hazreti Adem Safiyullah'tır. Ama Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah'tır. Yani Hazreti Muhammed Mustafa Allah'ın sevgilisidir sevgili aziz kardeşlerim. Ama bir bakın, Allah'ın sevgilim dedi, seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusuna, ümmetine olan rikkatine, ümmetine olan dikkatine yeni bir elbise hediye gelmiş, veriyor. Hazreti Ömer kızıyor. Bilmez misin? Alemlerin sultanının üzerinde, el üzerinde giyindiği elbisesinden başka bir elbisesi yok. Niye peygamberden bunu istersin diye kızıyor. Adam da o sahabi de mescitten çıkıyor. Aziz kardeşlerim, sevgili müminler, vermek istediğimiz mesajı, almak istediğimiz mesajı dikkatle dinleyelim sevgili kardeşler. Kulluk bilinci dedik. Men bende-i Kur'an'em, eğer candarem, men haki reyhi Muhammed muhtarem diyor ya Mevlana Celaleddin Rumi. Kardeşlerim bakın, Allah Resulü'nün yolunun tozu olmak, Allah Resulü'nün yolunun tozuyla ölüme gitmek, Allah Resulü'nün yolunun tozuyla ebedi hayata kavuşmak nedir? Bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Allah Peygamberimizin şefaatine bizleri nail eylesin.
Sahabi eline poşeti aldı, paketi aldı, o yeni hediyelik elbiseyi aldı, Mescid-i Nebi'den çıktı. Dakikalar sonra elinde poşet, elinde paketiyle tekrar Peygamberimizin huzuruna Mescid-i Nebi'ye geldi. Aziz kardeşlerim, değerli müminler. Buyur ya Resulallah dedi. O hediyelik elbiseyi tekrar Peygamberimize takdim etti. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, ben sana bu elbiseyi giyesin diye hediye ettim. Ama şimdi sen aldın benden bu elbiseyi ve geri getirdin. Niye götürdün, niye getirdin? Kardeşlerim, kulluk bilinci Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin eğer Sırat Köprüsü'nün başında bizim de omuzumuza dokunmasını istiyorsak, eğer mizan terazi başında günahlarımız ağır geldiğinde Hazreti Muhammed Mustafa'nın cebinden bir not kağıdı çıkarıp bizim sevap kefemize koyup bu benim bu ümmetimin dünyadayken bana getirdiği salavat-ı şerifelerdir demesini bekliyorsak, eğer mizan terazi başında biz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize sahip çıkmasını bekliyorsak, burayı güzel kavramamız gerekiyor sevgili kardeşlerim, değerli müminler. Şimdi soruyor Efendimiz, madem diyor giyecektin benden aldım götürdün ama neden geri getirdin? Niye geri getirdin deyince o sahabi, Muhammed'in yolunun tozuna kurban olurum. Mevlana'nın dediği gibi men haki rehi Muhammed muhtarem. Muhammed'in yolunun tozuyum diyor. Hayatta olduğum müddetçe Hazreti Muhammed'in yolunun yolcusuyum diyor ya Mevlana. O sahabi biraz da mahcup bir edayla, aziz kardeşlerim, Ya Resulallah diyor. Ya Resulallah, bilirim üzerindeki elbisen eski, hadsizlik ettim, senden bu yeni elbiseyi istedim. Ama senden bu yeni elbiseyi isterken Allah'a yemin olsun ki giyip üzerimde kalsın diye almadım. Senden bu elbiseyi aldım, evime gittim, belden yukarı soyundum, sana gelen bu hediyeyi giyindim. Şimdi sana getirdim. Biraz sonra sen de evine gidecek, Bu elbiseyi giyeceksin. Dolayısıyla senin teninin değdiği elbiseye benim tenim de değmiş oldu. Ölüm hak, vaki olacak ve ben Rabbimin huzurunda hesap için çağrıldığımda Ya Rabbi benim çok amelim yoktu, çok namaz kılamadım, çok ibadet edemedim, tesbihte eksiğim var, zikirde eksiğim var, ticarette yanlışım var. Ya Rabbi kusurlarım çok ama ben Hazreti Muhammed'in bedenine değen elbiseyi giydim. Onun bedenine değen elbise bana da değdi. Hazreti Muhammed'in hatırına beni yakma ya Rabbi demek için giydim ya Resulallah dedi. Hazreti Ömer Efendimiz başta olmak üzere herkes ridasını başına çekti, ağlamaya başladılar. Bu ne kadar ince bir düşünce, bu ne kadar güzel bir duyguydu. Ey Allah'ım, ben senin huzuruna Hazreti Muhammed'in tozuyla geldim. Medine'nin muhabbetiyle geldim. Sahabe-i güzin efendilerimizin samimiyetiyle geldim diyebilmeyi Allah bizlere de nasip eylesin kardeşlerim. Mevlana'nın bu sözünü güzel anlamamız gerekiyor. Men bende-i Kur'anem, eğer can darem, men haki rehi Muhammed'e muhtarem. Ben hayatta olduğum müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Allah'ın inzal buyurduğu kitabın e, emirleri benim başımın üstüne. Kur'an haram diyorsa haramdır, helal diyorsa helal, helaldir. Ben Hazreti Muhammed'in de yolunun yolcusuyum. İnşallah ben Hazreti Muhammed'in yolunun tozuyla huzura varacağım şuurunu Allah bizlere de sizlere de cemi cümlemize nasip eylesin sevgili kardeşlerim, değerli müminler.